Selam arkadaşlar. Çocukların okul çıkışını beklerken bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Bir sürü mesaj aldım. Neden İsveç seçtiniz? Motive olamıyoruz, düşünüyorum ama karar veremiyorum diye. Şöyle düşündüm. Ben neden İsveç'i seçtiğimi açıklayayım önce diye. Spontane oldu. Birinden duymadım. 2019'da Stockholm'a geldim. Çok beğenmiştim. Ondan sonra da araştırmaya başladım ama tabii ki aklımda seçemiyordum. Hani hangi ülke bana daha uygun olur diye. Benim gelecekten beklentim ne, nasıl yaşamak istiyorum diye ben de araştırıyordum. Önce ben kendimden bahsedeyim biraz. İstanbul doğumluyum. İstanbul Arnavutköy'de oturuyordum. Evim şöyleydi. Müstakil İstanbul şartlarında iyi sayılabilecek bir şehir hastanesinde çalışıyordum. Evime 40 kilometre uzaklıktaydı. Trafiğe ters yönde olduğu için trafik sorunum yoktu. Sorun neydi? Çocukların dışarıda güvenli oynayabileceği zihniyeti bende yoktu. Yani aman araba çarparsa, aman biri alıp götürürse ki duyduğumuz haberlerden. Ve ben sokakta büyüyen bir çocuk olarak bu beni çok üzüyordu. İş yerimden memnundum, arkadaşlarımı çok özlüyorum. Ama iş hayatımdan memnun değildim. Günde 70 hasta üzeri bakıyorduk. Önünde kontrol için bekleyen hastalarla randevu hastaları birbirleri arasında kavga ediyor. O gün sizinle kimse kavga etmese bile siz doğal olarak etkileniyorsunuz onların kavgasından ve bir negatif enerji doluyor. Eve o şekilde gidiyorsunuz. Çocuklar büyüdü. Bir okul arayışına girdik. Evde yatılı bakıcım vardı. Türkiye Acun'un çocuğu falan gidiyor. Yani okullar almış başına gidiyor. 1 trilyondan aşağı değil. İmkanı yok ödememin. Biz de yakın olan merkezi seçtik. Çocuklar 4 yaşındalar. Tüm gün bir ders alanında oturup branş öğretmenleri geliyormuş. İşte hepsi ayrı ayrı ders yapıyorlar. Çocuklar eve ödev getirmeye başladılar. Ben ilk başta şaka sandım. Çocuklar anlamadım. Sonra öğretmen yazmış bu yapılacak annene ver diye. Sonra ben okula gittim arkadaşlar ve sordum. Neden ödev dedim. 4 yaşında dedim. Hani biz oyun oynasın, İngilizce öğrensin, yurt dışına gitmeyi düşünüyoruz. Planımdan bahsettim. Ben ödev veriyorum, bu şekilde benim eğitim sistemim dedi. Onu da haklı buluyorum. Müfredat böyle ama 4 yaşında arkadaşlar oyun çocuğu bu. Ben yapmayacağım dedim. Ben vermeye devam edeceğim dedi. Çıktım okuldan. Yani inanılmaz kötü. Ben hayatım boyunca ders çalıştım. Benimle aynı olan, yani aynı meslekte olan arkadaşlarım hayatı da böyle. Çünkü belli bir yere gelebilmek için Maalesef ki kendinizden ödün vermeniz gerekiyor. Giriş sınavıydı, üniversitelere giriş sınavıydı, uzmanlık sınavıydı. Hayatım sınavlarla geçti. Ve çocuklarımın bunu yaşamasını istemiyorum. Arkadaşlarım dışarıda gezerken, eğlenirken ben ders çalışıyordum. Çocukluğuma dair hatırladığım tek şey ders çalıştığım ve notlarımın iyi olduğu. Ama benim çocuklarım oynadığı oyunları, öğrendikleri yeni aktiviteleri konuşsun istiyordum. Ve Türkiye'de eğitim sistemi değişecek gibi değildi. Bundan zaten dünkü postumda bahsetmiştim. Hani ülkeden neden çıkmak istediğimle alakalı. Peki neden İsveç? Dediğim gibi 2019'da Stockholm'e gelip çok beğenince araştırmaya başladım. Peki geldiğimde ya da araştırdığımda neleri buldum? İsveç'te ev ve araba sahibi olmak çok kolay arkadaşlar. Hani yeni mezun arkadaşlar belki bunun derdine düşmüş olabilirler. Hani neden İsveç'in bir pozitif yanı, bununla başlayayım. Ben yine evimi koyuyorum. Yine müstakil bir evde oturuyorum. Arabama yaklaşık 1000 kron, yani yaklaşık 3000 TL gibi bir taksit ödüyorum. Hani çok komik rakamlar. Burada uzun vade düşük faiz var arkadaşlar. Sosyal devlet olduğu için ev ve araba olayı çok kolay. Onun dışında evden başladık. İşe gelelim. İşte maksimum 6 hasta görüyorum. Ama çoğunlukla ortalama 4 oluyor. Ondan sonra da senin okuma vaktin ve hasta sonuçlarını değerlendirme vaktin sana kalıyor. Evet, 100 hastadan 4 hastaya inanılmaz ciddi fark var ve 1,5 yıldır buradayım. Sesini yükselten bir hasta ya da hastanede bir kişi bile görmedim. Bırakın hastanede, sokakta, markette hiçbir yerde görmedim. Bunlar kaçıp da kurtulduğum şeylerdi. Gelelim çocuklara. En önemli nedenim çocuklarda taşınma nedenim, bunu söylemiştim. Çocuklarda ne oldu? Okullar ücretsiz arkadaşlar ve okullarda ücretsiz sabah kahvaltısı ve öğlen yemeği mevcut. Türkiye'de çocuklara harçlık veriyoruz. Kantinden karınlarını doyursunlar, derslerini iyi anlasınlar, geri kalmasınlar diye. Burada arkadaşlar çocuklar aç dersi dinleyemez mantığıyla kahvaltı ve öğlen yemeği ücretsiz. Yani mükemmel bir şey. Bütün çocuklar eşit bir de. Yani herkes beslenme çantası hazırlıyor Türkiye'de evde. Kimin ne koyduğu kendi durumuna göre biri çıkarıyor, diğeri çıkarıyor, o ona bakıyor, ona bakıyor. Yani eşitsizlik her yerde maalesef. Ve burada çocuklar açık büfeden öğlen yemeklerini kendileri ne isterlerse onu seçip onu yiyorlar ve herkes eşit. Sabah kahvaltısı da o şekilde. Okul bakıcım var demiştim okul saatleri bana uymadığı için. Burada nasıl? Burada sabah 6'da okul açılıyor, akşam 6'ya kadar. Peki akşam 6'dan sonra işe gelemediniz ya da nöbetçisiniz ya da ameliyata, benim gibi ameliyatlarınız uzadı, ameliyata kaldınız. Ne oluyor? Akşam 6'da öğretmen başka bir gece devriyesindeki öğretmene teslim ediyor. Çocuğunuzu fritidshem'e geçiriyorlar. Okulun genelde yakınlarında ya da içinde oluyor da.
Çocuğun geceyi geçirebileceği ev şeklinde arkadaşlar bunlar. Öğretmen akşam yemeklerini yediriyor, kitaplarını okuyor, oyunlarını oynuyor, sonra yatırıyor. Sabah da okula tekrardan teslim ediyor eğer siz nöbetçiyseniz, ama eğer ameliyattan çıkıp geliyorsanız akşam 9'da da teslim oluyorsunuz çocuğunuzu. Bunların hepsi ücretsiz. Yani ne bakıcıya ihtiyacınız var ne de başka birine ihtiyacınız var. Okul sistemi mükemmel. Dediğim gibi yemeklerin ve okulun ücretsiz olması ve okul kırtasiye masraflarının ücretsiz olması. Bu yaşındayken çocukları yazdığımda bir de kırtasiye masrafı istemişlerdi. Yani burada çocuklar her gün bir şeyle geliyorlar. Eve kutu yapıyorlar, ahşap yapıyorlar. Hepsi ücretsiz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar çocuklar konusunda şöyle bir güzellik daha var. Çocuğunuz hasta oldu diyelim. Ateş düşürücü antibiyotik verip okula bırakmak zorunda değilsiniz. Burada çocuğunuz hastaysa evde çocuğunuzla beraber kalıyorsunuz. Buna VAB yapmak deniyor. Bunu sigortadan yine paranızın karşılığında alıyorsunuz. Herhangi bir para kesintisi de olmuyor. Çocuğunuz ishal oldu. 3 gün okula gitmesi yasak. O zaman siz de 3 gün işe gitmiyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir şey. İsveç'e gelmemi kamçılayan en çok olayları zorunlu hizmetim Bingöl'de yaşadım. Bir trafik kazası geçirdim. Önemli ciddi bir şey olmadı ama ben şoka girmiştim. Ve geçenlerden hemşire hanımlar vardı, yardım ettiler. Sonra bir şekilde başhekimin haberi olmuş. Başhekim aradı ve arabamı çektirebileceğini, bana bir taksi göndereceğini, poliklinik hastalarıyla ilgilenmem için bir taksi göndereceğini söyledi. Ve öyle de oldu arkadaşlar. Kaza yaptığım gün tüm gün poliklinikte hasta baktım. Terlerim hastalarıma neden geç kaldığımı açıklamıştı, bir kaza geçirdiğimi. Gittiğimde hastalar bana geçmiş olsun yerine neden yerine birini ayarlamadın diye kızdılar. İnanılmaz fark var arkadaşlar. Burada hasta en ufak bir yardım aldığında sana sarılıyor. O kadar minnettar. Ne demek yani, sen kaza geçireceksin, hastaneye geleceksin. Hani seni geri gönderirler eve. Sen kendin gelmek istesen bile. Yani ruh sağlığının şu an hasta bakmak için iyi durumda olmadığını, yanlış bir karar alabileceğini bile düşünebilirler. Hastayı tehlikeye attığın için seni suçlu bile bulabilirler. En nefret ettiğim şeylerden biri de çocukların sınıflara, derslere gömülmesiydi. Yani benim kendi küçük çocuklarımdan bahsediyorum. Tabii ki büyük çocuklar derslerine girecek, teneffüste teneffüs. Küçük yaştaki çocukların kreş mantığından bahsetmek istiyorum. Burada biz ilk geldik, yazdırdık çocuklara. Bize dediler ki Çocukları burası soğuk iklim, siz sıcak iklimden geliyorsunuz, sanmayın ki biz hep içerideyiz, ona göre kıyafetler alın. Biz de gidip aldık. Sonra gerçekten de dedikleri gibi oldu. Çocuklar hiç içeride değil, sürekli dışarıda oynuyorlar. Ormana götürüyorlar, bahçeye çıkarıyorlar, ördek kovalıyorlar, işte solucanı alıp inceliyorlar. Bize fotoğraf atıyorlar. Biz şu an ormandayız, şunu yapıyoruz, burayı keşfediyoruz vesaire. Nasıl yani 4 yaşındaki çocuklarla mı diyorum? Evet, yani böyle yelekleri geçiriyorlar. El ele tutuşup gidiyorlar arkadaşlar. Çocuklar ilk 1-2 ay tabii ki zorlandı. Anne çok soğuk, anne ben içeride kalmak istiyorum. Ama şimdi arkadaşım Kübra ziyarete geldi. Buradan ona selam olsun. İsveç'i çok soğuk buldu. O sırada işte nasıl yaşıyorsunuz burada, soğuk burası dediğimde oğlum Kübra abla ama bugün hava çok sıcak. Yani artık çocuklar da havasına alıştılar. Ya İstanbul'un da yazın öldürücü sıcağı var. Buranın da kışın soğuğu var. O yüzden ikisine de alışıyorsunuz arkadaşlar. Özlüyor muyum İstanbul'u? Tabii ki özlüyorum. Ama çocuğum dışarıda oyun oynayabiliyor. Çocuğum 6 yaşında okula tek başına bisiklet sürerek gidebiliyor. Eğitim sistemine gelecek olursak ilk 9 yıl boyunca takdir teşekkür sistemi yok. Çocuklar bir yarış atı değiller. Gelelim anne babalık iznine. Ben ikizlere doğum yaptığımda 4 haftalık annelik iznim vardı sadece. İsveç'e geldim. Bana dediler ki 120 gün annelik iznin var. Dedim tamam, teşekkür ederim. Sonra tabii İsveç'te doğum yapmış olanların bir tık daha fazla. Geçen yaz tatilinde bir hafta sömestrım üzerine bir haftada annelik iznimi kullandım. Geriye 115 günüm kaldı. 12 yaşına kadar kullanacağım. Kendi ülkemin vermediği annelik iznini burada yaşıyorum arkadaşlar. Sömestr ne kadar? Sömestr 25 gün ama iş günü yani 5 haftaya denk geliyor. Ben geçen yıl 5 hafta sömestr yaptım. 4 hafta normal sömestrımdan kullandım. Bir haftasını kış için ayırdım. Bir haftada föräldraledighet kullandım. Bugün haber okuyoruz. Yani bu bile sadece ülkeden kaçma nedeni. Her gün bir kadın öldürülüyor. İsveç arkadaşlar dünyada kadınlara, çocuklara ve hayvanlara en çok değer veren ülkelerin başında geliyor. Hayvanlara şiddet uygulayanlar fiziksel şiddet hapis cezasıyla cezalandırılıyor. Mümkün değil yani. Çocuklara 1979'da sanırım bir yasayla fiziksel şiddeti yasaklamışlar. Yani kendi çocuğun bile olsa tokat atamazsın. Herhangi bir fiziksel şiddet gösteremezsin. Erkek eşit. Burada bazı çocuğa bakıp kadın çalışıyor. Dönüşümlü yapıyorlar. Anne babalık izni ortak kullanıyorlar zaten. Bazen görüyorum Türkiye'de hiç olmayacak şeyler. Kocaman kocaman tırları Genç kızlar kullanıyor. Bu eşitliği yakalamış olmaları, yani bunun bir kadın, kadın bunu yapamaz, elinin hamuruyla dokunmasın zihniyetini çok geride bırakmışlar. Yani medeniyet olarak çok çok ilerideler. Sisteminden, çalışma sisteminden bahsetmek istiyorum. Ben kadın doğumcuyum. Yaklaşık 4 nöbet oluyor ayda. 4 nöbet tuttuğunda 2 katı mesai kazanmış oluyorsunuz. Yani 4 nöbete yaklaşık 8 gün izin hakkınız oluyor. Nöbet ertesi izni deniyor buna. 4 nöbet tuttuğunuz zaman gelecek ay bir hafta izinli oluyorsunuz arkadaşlar. Bu da müthiş bir şey. İsterseniz nöbet parasının tamamını alabiliyorsunuz ama maalesef İsveç'in kötü yanlarından biri de çok yüksek vergisi var. Vergiye gidiyor parayı seçerseniz. O yüzden herkes genelde tatil olayını seçiyor. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur.